Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgi dolu ve yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere eski makinelerinizi nasıl değerlendirebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle ben eski makinelerimden birisini aldım. Bu da yeni yeni makinenizin olduğunu varsayın. Bu makinenin eski makinenizin içini açıyorsunuz. Bu videodaki amacımız eski makinelerde kullanılan demir bilyeleri yeni makinemizin içindeki plastik bilyelerle değiştirmemiz olacak. Eski makinelerimizin altında da vida yerleri olabiliyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinemizin içi bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilyemiz bu şekilde küçük demir parçası. Bu demir olan bilyemiz elimizdeki eski makinelerde kullanılan, yeni makinelerde plastik şekilde kullanıldığından dolayı kısa ömürlü oluyor. Şimdi yeni makinemizin kapağını açıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra ne gibi değişiklikler olacak derseniz, e, içindeki plastik bilye yerine demir olacak. Daha sağlam, güvenilir bir daha güçlü makine yaratabilirsiniz. Ve de eski makinenizi değerlendirmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bu makinemizin de kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi açılan kapakta demir bilye yerine plastik kullanılmış. Gördüğünüz gibi plastik bir bilye. Arkadaşlar, bu hem makinenizin sağlamlığını azaltacaktır ve bir büyük balıkta ya da bir yere takılma durumunda çekerken plastik bilye patlama şansı olmasa da ya dağıtabilir içini.
Açtığımız eski makineden çıkarttığımız demir bilyeyi plastik bilyeyi çıkarttığımız yere koyuyoruz. Bu şekilde eski makinemizi değerlendirmiş oluyoruz. Hem de yeni makinemizin daha da güçlenmesini sağlıyoruz. Tekrar yeni makinemizi kapatıyoruz arkadaşlar. Ben buraları biraz daha hızlı işlemle yapmak için elektrikli matkapla hızlı bir şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, eski makinemizin içinden çıkan demir bilyeyi yeni makinemize koyduk. Eski çıkanı isterseniz bir kenar köşeye, isterseniz eski makinenizin içine takabilirsiniz. Makine kolumuzu geri yerine takıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi normal bir şekilde bir sıkıntı olmadan yine makinemiz dönüyor. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.